Adl mucibi salahı cihandır. Bunu yazılı olarak internetten filan bulabilirsiniz. Adalet, cihanın, isterseniz dünyanın ya da ülkenin diyebilirsiniz. Salahının, bakın salahla maslahat burada birleşiyor. Salahının gerektirici ilkesidir. O salah adaletle ortaya çıkar. Demek ki maslahat dedik ya, ana hedef maslahattır. Bu maslahat neyle elde edilebilir? Nedir onun mucibi? Onu ne icap ettirir? Adalet. İkinci, burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Her satırın, mısranın diyelim, son kelimesi ikinci satırda açıklanır. Bir sonraki satırda açıklanır. Adl mucibi salahı cihandır. Bakın cihanı oradan alıyoruz. Cihan bir bağdır. Divarı devlet. Bağ, bahçe demektir. Bağ, bahçe. Cihan nedir cihan? Cihan bir bahçedir. Bir arazi. Bakın vatan, toprak. Ama bu toprağın divarı, divar, duvar demek. Ama duvar da bildiğimiz duvar gibi değil, bir çit gibi düşünün onu. Cihan bir bağdır, divarı devlet. Devletin nazımı şeriattır. Hukuk. Buradaki şeriat bildiğimiz hukuk manasında kullanılıyor. Yani bu duvarın düzenini sağlayacak olan şey neymiş? Hukukmuş. Önce ne geldi? Adalet. Ardından cihan, arazi, toprak, ülke. Ardından devlet. Ardından şeriat, hukuk. Şeriata hiç haris olamaz. İlla melik ya da mülk. Şeriatı ancak kral korur, hükümdar korur ya da siyaset korur. Ne yaptı? Devlet, ama devleti duvar, bu devlet denilen, yani o cihan bahçenin duvarını devlet dedi. Ama o devletin taşlarını düzenleyen ilke şeriattır dedi, hukuktur dedi. Ama bu hukuku, o düzenlemeyi kim yapacak? Nizamı kim verecek?
Kral, hükümdar verecek. Neyse aklıma gelmedi, kusura bakmayın. Yorulduk. Mülkü destekleyecek olan, orijinal ibare aklıma gelir birazdan. Destekleyecek olan illa leşker, ordudur. Ordu olmazsa mülk olmaz. Yani devlet hukuka, hukuk hükümdara veya siyasete, hükümdar orduya, evet, mülkü zapt eyleyemez, illa leşker. Zapt eyleyemez oradaki kelime. Yani zapt eyleyemez, kralı ayakta tutacak, hükümdarı zapt edecek, zabıtayı filan düşünün, ordudur. Ordu olmadan, yani ordu zabıtalık yapmazsa hükümdar ayakta kalamaz. Peki leşker, ordu nasıl ayakta kalacak? Leşkeri cem eyleyemez, illa mal. Mal olmazsa ordu olmaz. Yani ordu yiyecek, içecek, silahını, otunu, atını, etini ona temin edecek şey nedir? Maldır. Üründür yani. Malı cem eyleyen reayadır. Peki malın temelindeki ilke nedir? Halktır. Şimdi son satıra bakın. Reayayı kul eder alemi padişaha adl. Halkı ülkenin hükümdarına itaat ettirecek olan şey adalettir. Bak tekrar başa geliyor. Adalet mucibi salahı cihandır. Yani bu bir daire biçimindedir. Bu dairede biraz daha Türkçe gidersek hızlıca, adalet ülkenin iyiliğinin en temel ilkesi adalettir. Ülke dediğin şey bir bahçe tasavvur et. Bu bahçenin çitleri, duvarı devlettir. Bu devleti düzenleyen ilke hukuktur. Bu hukuku gözetecek olan hükümdardır, siyasettir, iktidardır. Siyaseti tahkim edecek, ayakta tutacak olan şey ordudur. Orduyu bir arada tutacak olan şey maldır, metadır yani. Malı üretecek olan halktır. Halkı bir arada tutacak olan şey adalettir.
Adalet
Ülke düzeninin şeyidir, en temel.